Merhaba İskenderun, Radyo Mega'dasınız. İskenderun'un tek radyosundasınız. Bizleri 97.7 frekanslarından dinleyebilir. Ayrıca Facebook hesabından canlı olarak da izleyebilirsiniz. Bugün Psikoloji Saati programında Tuğçe hocamızı konuk aldık. Tuğçe hocamız ergoterapist, birazdan kendisini de tanıtmasını isteyeceğim. Bugünkü konumuz ergoterapi ve duyu bütünleme aslında. Çok fazla konuşulan ama çok bilinmeyen bir konu olduğu için aslında hocamızı konuk aldık. Merhaba hocam.
Merhaba.
Kısaca kendinizi tanıtabilir misiniz?
Ben İstanbul Bilgi Üniversitesi Ergoterapi Bölümü mezunuyum. Şu anda bir kurumda ergoterapist olarak çalışmaktayım.
Hı hı. Hı hı. Peki hocam aslında bu İskenderun'un da bir şansı. İskenderun'un şu an için ilk ve tek ergoterapistisiniz.
Evet, sanırım öyle.
Bölüm yeni bir bölüm mü? Hani ergoterapi nedir? Bizleri biraz aydınlatabilir misiniz?
Aslında yeni bir bölüm değil, sanırım Türkiye için yeni bir bölüm.
Hı.
Çünkü yurt dışında bilinen, bayağı yıllardır faaliyet gösteren bir bölüm. Ama Türkiye'de hala bu konuya çok şey yapamadık.
Hı hı.
Anlatayım biraz sizin için.
Hı hı.
Ergoterapi anlamlı ve amaçlı aktivitelerle sağlığı ve refahı geliştiren kişi merkezli bir sağlık mesleğidir. Ergoterapinin temel amacı bireylerin günlük yaşam aktivitelerine bağımsız bir şekilde katılmalarını sağlamaktır. Bireylerin istedikleri, ihtiyaç duydukları veya kendilerinden beklenen aktiviteleri yapabilme becerilerini geliştirme veya çevreyi ya da kişiyi bireylerin katılımını daha iyi sağlayabilecek bir şekilde düzenleyerek bu amaca ulaşırlar.
Hı hı. Peki ergoterapi, fizyoterapi hani birbirlerine paralel kavramlarmış gibi geliyor kulağa.
Evet.
Nasıl desem hani bunu biraz açabilir misiniz? Hani ergoterapi ile fizyoterapi arasındaki fark nedir yani?
Şöyle, birbirlerine benzer bölümler bir noktada ama bir noktada da farklı bölümler.
Hı hı.
Ayrıca hiçbir bölüm birbirinin alt ya da üst bölümü diye bir şey yok.
Hı.
O çok sorun.
Yani ergoterapi aslında fizyoterapiden ayrılmış bir şey, onun alt dalı gibi bir şey değil.
Yok, hayır değil.
Hı hı.
Yani benzerlikleri olduğu gibi farklılıkları da var. Temel fark şu diyebiliriz. Ergoterapi daha çok bireylerin günlük yaşam aktivitelerinde bağımsız olmasına odaklanırken fizyoterapi ise insanın kas gücünü geliştirmeye ve gerçekleştirmeye odaklanmış bir bilim dalı diyebiliriz.
Hı hı. Peki Ergoterapinin aslında yani mesela özellikle özel eğitim alanında önemi nedir?
Hı hı.
Yani nerede yer alır? Başlangıcında mı yer alır? Değerlendirme esnasında mı yer alır? Nerede yer alır ve önemi nedir?
Aslında bir bütün olarak bakmak gerekiyor.
Hı hı.
Ergoterapi çocukların gelişimi, becerilerini geliştirmeyi hedefleyen bir bölüm. Gelişmekte olan özgüven, özsaygı, sosyal beceriler ve genel iyilik hali için çalışırız.
Hı hı.
Çocukların maksimum potansiyellerini göstermeleri için onları destekliyoruz. Çocuğu oyun oynarken, bu nokta çok önemli çünkü her alanda oyun oynarken, serbest zaman geçirirken, okuldayken, beslenirken ve kendine bakım aktivitelerini gerçekleştirirken çocukları değerlendiriyoruz.
Hı hı.
Tüm bu aktiviteleri yaparken çocuğun katılımını, başarısını ve bağımsızlığını maksimum seviyeye çıkarmak için uzman yaklaşımlar ve teknikler uyguluyoruz.
Hı hı. Peki yani hangi nasıl desem çocuklarda ergoterapiye ihtiyaç vardı? Sadece hani çocuklar bazında, onun haricinde yetişkinlerde de ergoterapi hangi alanlarda ihtiyaç vardır?
Aslında şöyle hastalık da sayabiliriz ama genel olarak yetişkin, çocuk, ergen kendini iyi hissetmek isteyen tüm bireylerle çalışabiliyoruz. Ama çocuklarda daha çok serebral palsi, otizm spektrum bozukluğu, dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu, gelişim geriliği, davranış bozukluğu, duyu bütünleme bozukluğu, yeme bozukluğu tanısı almış çocuklarla daha çok çalışmaktayız.
Hı hı. Hı hı. Onlarla aslında nasıl desem çalışılması daha nasıl desem.
Yani belli sonuçlar elde ettiğimiz zaten kanıtlanmış bir şey yani.
Hı hı. Hı hı. Peki bu nasıl desem ergoterapinin müdahale alanları nelerdir? Yani ne yaparak müdahale ederler?
Şimdi hepinizin duyduğu bir duyu bütünleme terimi.
<laughs> Onu da soracağım, onu da soracağım.
<laughs> Evet. Duyu bütünleme, günlük yaşam aktivitelerin becerilerini geliştirmesi, bilişsel becerilerin geliştirilmesi, davranış becerilerinin geliştirilmesi, sosyal becerilerin geliştirilmesi, ince ve kaba motor becerilerinin geliştirilmesi, sosyal becerilerin geliştirilmesi gibi pek çok alanda müdahale ediyoruz onlara.
Hı hı. Yani aslında burada <clears throat> nasıl desem özel eğitim modeli içerisinde de uygulanabiliyor. Yani örnek veriyorum şu an sizin de çalıştığınız rehabilitasyon merkezinde özel eğitim içerisindeki çocuklara da uygulanabilir. Ama onun haricinde psikoloji alanında da aslında bir bütün olarak yani beraber çalışılması gereken bir alan. Yani birbirinden uzak, kopuk, işte o ayrı çalışıyor, o ayrı çalışıyor gibi değil de nasıl desem bir multifaktöriyel bir alan ve beraber çalışılması gerekiyor.
Evet. Hepsi birbirinin içine girmiş biraz. Evet.
Çünkü bir yerden düzeltmeniz diğerleri aynı anda kurtarmıyor.
İşte ergoterapi tam olarak bunu savunuyor zaten.
Hı hı.
Bireyin mental, fiziksel ve sosyal çevrede ele almak gerekiyor. Çünkü dediğiniz gibi bir yerde sıkıntı varsa diğer noktalarda da sıkıntı görülüyor.
Hı hı. Peki hani duyu bütünlemeyi Hani nedir? Yani bu da nasıl desem çok fazla sık duyduğumuz bir şey. Duyu bütünleme.
Evet.
Duyu bütünleme dediğim şey nedir hocam?
Duyu bütünleme çevremizden ve vücudumuzdan aldığımız duysal bilgilerin doğru bir şekilde işlemlenip doğru bir cevap oluşturulması sistemidir aslında.
Hı hı.
Nörolojik olarak doğru bir cevap oluşturulması süreci diyebiliriz.
Hı hı. Peki duyu bütünleme bozukluğu dediğimiz şey nedir aslında?
Şöyle söyleyeyim, vücudumuzdan ve çevremizden gelen duysal bilgilerin doğru işlenememesi veya bir bütün olarak doğru cevap oluşturulamaması ve bu alanda zorluk yaşanması durumudur.
Hı hı.
Duyu bütünleme bozukluğu tanısı almış bireylerin öğrenme ve davranış problemleri yaşadığı sıklıkla görülen bir şey zaten.
Hı hı. Peki nasıl desem hani bu duyu bütünleme ile ilgili bir hani insanların aklında bir örnek oluşabilmesi için hani sizin de sık gördüğünüz bir hani nedir mesela bu duyu bütünleme rahatsızlıklarından?
Hı hı. Ya mesela rahatsızlıkları, genelde otizm spektrum bozukluğunda bunları görüyoruz.
Hı hı. Yok, ben örnek veriyorum otizmin içerisinde duyu bütünlemedeki o eksikliği nerede görüyorsunuz?
Aslında her çocukta farklı görüyoruz ama size şöyle söyleyeyim.
Hı hı.
Şu an biz burada oturuyoruz. Sabit bir şekilde siz beni dinleyebiliyorsunuz. Gözünüz oraya veya kulağınız başka bir şeye kaymıyor. Kaysa bile hala burada birlikte bu konuşmayı gerçekleştirebiliriz.
Hı hı.
Bunlar sizin duyuları doğru işlemlediğinizle alakalı. Ama o noktada o çocuklar bunu yapamıyor. Ya bakışı kayıyor, ya ses ona fazla geliyor, rahatsız oluyor ya da yerinde sabit oturamıyor gibi gibi hepsinde farklı şeyler de gözlemliyoruz.
Hı. Hı hı. Yani aslında bizim 5 duyu olarak
8 diye kabul ediyoruz biz.
tamam. <laughs> Artı ya da eksi şekilde o zaman etkileniyor.
Evet, yani doğru tolere edememe.
Yani bu çocuktan çocuğa ya da yetişkinden yetişkine değişebiliyor ama örnek veriyorum işte dokunmayla ilgili ya da işitmeyle ilgili olan duyuda aslında ya daha fazla algılayabiliyor ya da nasıl desem
Hı hı. Ya eşiğin yüksek ya da düşük olmasıyla alakalı.
küçük olduğu. Yani aslında burada normale göre normal bir insandaki duyu oranına göre daha farklı olduğu aslında bu bunun üzerinden gitmek daha sağlıklı oluyor.
Evet.
Yani insanların da aklında bir şeyler oluşturabilmesi için. Çünkü şey çok önemli. Bu alan maalesef bilinmeyen bir alan.
Evet, maalesef.
İşgalcilerinin olduğu da bir alan.
Hı hı.
Yani bununla ilgili de çalışılması gerekiyor.
Evet.
Bununla ilgili teşekkür ederiz bu arada davet geldiniz.
Ben teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
Peki yani işgali engellemek için şunu söyleyelim.
Kimler duyu bütünleme yapabilir?
Bu sanırım sağ olun bu soruyu sorduğunuz için.
Hı hı.
En önemli nokta şu, herkes yapıyor şu an.
Hı hı.
Özellikle İskenderun'da herkes yapıyor ama öyle bir şey yok. 4 yıllık ergoterapi bölümü mezunu işte ergoterapistler ve bu alanda sertifika almış fizyoterapistler ve dil konuşma terapistleri dışında hiç kimse yapamaz.
Hı hı. Peki aynı sertifikasyon işlemi dil konuşma terapistleri için de geçerli mi yoksa bölüm içerisinde onların aldığı bir eğitim oluyor yani bildiğiniz kadarıyla?
Yani ben geçerli diye biliyorum.
Hı hı.
Onların da sertifikanın da şöyle belli hocaların verdiği belli kabul görmüş sertifikalar dışı.
Anladım.
Yani onların iyi araştırılması gerekiyor.
Hı hı.
Yoksa şu an herkes yapıyor maalesef.
Şu an maalesef bu psikoloji alanında da yaşadığımız bir problem.
Evet.
İşte birkaç diplomayla işte bazı üniversitelerden alınan sertifikalarla kişi kendini psikolog ilan edebiliyor ya da bu alana çok ilgim var deyip kendini bu şekilde yapabiliyor.
Evet. Hı hı.
Yani mesela burada da mesela fizyoterapiyle apayrı bir alan aslında. Sizin de bahsettiğiniz gibi fizyoterapi biraz daha kas grupları üzerinde çalışırken ergoterapi biraz daha nasıl desem daha hayatın içerisinde tel.
Evet. Hı hı. Evet. Onlar daha fiziksel beceriyi hedeflerken biz daha bütün hayatını ele alıyoruz aslında.
Hı hı hı.
Diyebiliriz.
Aslında ergoterapi ve hani psikolojinin iç içe olabileceğinden bahsediyorduk.
Hı hı.
Ve mesela şu da örnek veriyorum sosyal kaygıda benim çok gözlemlediğim bir şey.
Hı hı.
Sosyal kaygısı olan kişi o an yaptığı konuşmaya hani duyu olarak ona bakmıyor ya da etrafına bakmıyor oluyor.
Hı hı.
Burada baktığı şey aslında tamamen kendi fiziksel duyumları oluyor. İşte
Aslında fiziksel duyumlarından çok ben şimdi neredeyim, ne oluyor, başıma bir şey kendi tamamen kendi üç dünyası fiziksel.
o aynen. Ve işte orada örnek veriyorum işte elim titriyor, işte elimin titrediğini görüyorlar mı? Bir konuşma yapıyorsa mikrofonu sıkı tutabiliyor ya da işte elin titremediği gözükmesinde bardağı sıkı tutabiliyor.
Evet.
Ve ben hani burada psikoloji boyutunda nefes egzersizini anda kalmak için çünkü o an kendi nefesine odaklanması için kullanabiliyorum.
Hı hı.
Mesela ergoterapide de mesela burada sosyal kaygı için ya da başka bir kaygı için kullanılabilecek teknikler nelerdir?
Biraz nefes terapisiyle başlayıp ben neredeyim, şu an ne yapıyorum, ben bu alanda başarılı mıyım, neden bu sorunu yaşıyorum?
Hı hı.
Bunları düşünmesini sağlayıp anda kalmasını hedefliyoruz ve aynı zamanda sosyal alanda da kendini iyi hissetmesi için buna göre aktiviteler önerebiliyoruz.
Hı hı.
Hani dışarıda tanımadığı 5 kişiyle muhabbet edebilir bir kafeye gittiğinde gibi daha günlük hayatında bunları küçük küçük uyarlamasını isteyerek daha sonra böyle toplum içinde bir konuşma yapmak onu hiç germeyecek diye düşünüyoruz ve bunu da savunuyoruz zaten yani.
Hı hı. Yo tabii o aşamalı maruz bırakma, sistematik duyarsızlaştırma gerekiyor ama mesela ben de şeyi çok fazla öneriyorum.
Hı hı. Evet. Hı hı.
İşte Biriyle konuşurken kendi duyumlarına çok fazla odaklanmışsa kendisini böyle test eder gibi başkasının işte kelimelerini birebir ona odaklanmasını istiyorum mesela. Hani bunu ben seninle test yapacağım geldiğin zaman seansta. Örnek veriyorum işte öğretmeninle yapmış olduğun konuşmada öğretmeninin dediği kelimeler üzerinden teste sokacağım gibi. Yani tamamen aslında kendisine odaklanmak, yani başkasına odaklanmak için de mesela kullanılabilen bir teknik oluyor.
Evet.
Burada da mesela aslında paralellik var, yani ikisinin beraber kullanılması faydalı olur.
Hı hı, hı hı.
Yani tek başlarında başarılı alanlar hani psikoloji olarak.
Biraz evet.
Tabii burada psikoloji nasıl desem biraz daha fiziksel boyutunu dan daha çok işte düşünce boyutunda da kalıyor.
Hı, mental boyutunu, zihinsel. Evet.
Siz de daha çok ister istemez fiziksel boyutunda kalabiliyorsunuz.
Evet.
Tabii burada ikisi de ayrı ayrı şey yapılabilir ama ikisinin beraber çalışması da sağlıklı olur.
Evet.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu hafta ergoterapi ve duyu bütünleme hakkında Tuğçe hocamızla beraber konuştuk. Teşekkür ederiz.